De Halil Akkaş'ın sekiz kırk sekiz kırk ikisi var. Kariyerinde ise sekiz on sekiz kırk üçü var. Çıkış verildi ve yarış başladı değerli seyirciler. üç bin metre engellide Halil Akkaş ülkemizi temsil ediyor. Ve ilk metreler geçiliyor. Şu anda Halil hemen dördüncü sıraya doğru yerleşiyor değerli seyirciler. Finlandiyalı sporcu Keskisalo da Halil'in hemen yanında. Norveçli ve Romanyalı sporcular grubun başındalar. Puan açısından da çekiştiğimiz iki ülke Christensen ve Guinea şu anda liderliği sürdürüyor. Halil Akkaş da ön grupta kontrollü bir şekilde yarışı devam ettiriyor. üç bin metre engelli de değerli seyirciler. Halil Akkaş Paris'te Avrupa Salon Şampiyonası'nda bu yıl üç bin metrede bronz madalya aldı ve şeytanın bacağını sonunda orada kırdı. Dördüncülükler adamı olarak adı çıkmaya başlamıştı açıkçası. iki bin altı Göteborg'da beş binde dördüncü olmuştu. iki bin yedide Birmingham'da salonda üç binde dördüncü olmuştu. iki bin altıda Moskova'da yine Dünya Salonu'nda bin beş yüzde dördüncü olmuştu Halil Akkaş. Ama en sonunda bu yıl madalyayı kazanmayı başardı.
Salon sezonundan sonra e, Halil tekrar bir sakatlık geçirdi. Şimdi toparlanmaya çalışıyor. E, bu yıl sekiz kırk sekiz koştu. Çok fazla yarış e, geçmişi yok.
Finlandiyalı Keskisalo biraz gerilerde kalmaya başladı. Aynı iki bin altı Göteborg'da altın madalya kazandığı yarıştaki gibi, bakalım aynı şeyi deneyecek mi burada da? Orada o formül tutmuştu. Burada tabii en kariyerli isimlerden birisi de o sekiz on altmış yedi ile e, bütün sporcular arasında kişisel en iyi dereceye sahip ama bu yıl sekiz kırk bir elli koştu Jukka Keskisalo değerli seyirciler.
And European indoor finalist from Paris, Irene Pusterla.
üç bin metre engelli de atletler toplu bir şekilde koşmaya devam ediyor.
Representing Netherlands is the world junior champion in heptathlon, Daphne Schippers.
Halil Akkaş dördüncü sıradaki yerini koruyor.
For Ireland,
Keskisalo o ön grubun en arkasında kaldı şimdi. Hemen arkada iki atlet
running the hurdles,
yavaş yavaş geride kalmaya başladılar. Su engeline geldi şimdi sporcular. Su engelini geçiyorlar. Disk atmaya dönüyoruz. Kısa bir süre sonra yine tabii üç bin metre engelliyi takip etmeye devam edeceğiz.
Disk atmada Ercüment Olgun Deniz. Üçüncü hakkında işte ekrana geliyor. Oldukça iyi bir atış yaptı. altmış metrenin üstüne çıktı. altmış bir doksan sekiz ile üçüncü sıraya kadar çıkmayı başardı Ercüment Olgun Deniz.
üç bin metre engelli de artık son tura giriliyor. Halil Akkaş değerli seyirciler hemen ikinci sırada, Keskisalo onu takip ediyor. Rumen sporcu gerilerde kaldı. İyi bir şey. Norveçli Christensen şu anda lider. Christensen, Halil Akkaş ve Keskisalo üçlüsü ilk sırada, ilk üç sırada giden sporcular. Macaristan'dan Albert Mintzer de o grupta kalmaya çalışıyor ama tempo yavaş yavaş artmaya başladı. İşte Keskisalo Göteborg'da yaptığı gibi öne doğru çıkmaya başladı. Halil Akkaş'ın bırakmaya niyeti yok. Norveçli sporcu Christensen'i geçti şimdi. Keskisalo, Halil Akkaş, Christensen üçlüsü devam ediyor. Christensen biraz geride kalmaya başladı. Keskisalo ve Halil Akkaş birlikte gidiyorlar. Su engeline doğru yaklaşıyor. Halil Akkaş hızını arttırmaya başladı. Keskisalo cevap verebilecek mi? Son yüz metreye doğru girilirken Halil Akkaş birinci sırada, Keskisalo ikinci sırada, Christensen üçüncü sırada devam ediyor. Halil Akkaş son engeli doğru geliyor. Son engeli de geçti Halil Akkaş, çok rahat. Arkasını kontrol etti. Sevinci yaşıyor. Halil Akkaş tribünlere döndü. Halil Akkaş birinciliğe doğru koşuyor. Halil Akkaş sekiz kırk beş sıfır iki ile birinci oluyor. Keskisalo Göteborg'da yaptığını burada yapamıyor. Ve Halil Akkaş işte seyirciyi böyle selamlıyor. Alkışlar Halil Akkaş için. Her zaman neşeli, pırıl pırıl yüzüyle Halil Akkaş, Türk atletizminin hem centilmen, hem sevecen hem de en başarılı sporcularından birisi değerli seyirciler. Ve burada ülkemize on iki puan getiriyor. Norveçli ve Rumen sporcuları geride bırakması da ayrıca son derece önemliydi. Böylece bir adım daha atıyoruz değerli seyirciler. Şampiyonlar Ligi'ne doğru. sekiz.